Selamlar. Son 1-2 aydır hayatımda olan ve hayatıma girer girmez ilk 10 en iyi kitabım arasında yerini alan bir kitaptan size bahsedeceğim. Bu kitabın ismi Shogun. Bilenler biliyordur. Aslında bu roman çok yeni bir roman değil. 1975 yılında yayınlanmış ve yazarı James Clavell kendi dilinde bunu yayınlar yayınlamaz dünyada çok satanlar listesine girmiş, çok meşhur olmuş. Hatta 1970'lerde 80'lerde o zaman çekilen bir dizisi var. Hatta TRT'de Türkçe dublaj şekli bu yayınlanmış. Şu anda bir platformda çok meşhur, önemli bir dizisi de yayınlanıyor. Bu yüzden de tekrardan meşhurluğu arttı. Ancak bu kitabın Türkçe'ye kazandırılması yalnızca 7-8 ay önce. Yani 7-8 ay önce bu kitabın Türkçesi yoktu. Ve 2 hafta önce bu kitabı bitirdiğimde aşırı derecede etkilendim. Kendimi bu kitapta buldum. Bir çırpıda okudum. Yaklaşık 900 sayfalık bir kitap. Kitabı bitirdiğimde, bu zaten birinci cildi, konu tam bitmiyordu. Eyvah dedim ya, şimdi ikinci cildi kim bilir ne zaman çevrilecek, ne zaman yayınlanacak. Hemen baktım ve bir de ne göreyim. Bir ay kadar önce ikinci cildi yayınlanmış. Hemen aldım, hemen okumaya başladım ve birkaç gün önce de bir çırpıda bu kitabı bitirdim. Bu da yine yaklaşık 900 sayfa. Açıkçası hiç kısa bir kitap değil ama o kadar akıcı ki bir anda okuyabiliyorsunuz. Şimdi size bu kitabın neden bu kadar etkileyici olduğunu ve neden okumanız gerektiğini biraz anlatmaya çalışacağım. Öncelikle James Clavell kim? Kendisi bu kitabı 1975'te yazmış ama kendisinin çok ilginç bir öyküsü var. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan saflarında Japonya'ya karşı savaşıyor ve Japonya'ya esir düşüyor. Ve James Clavell Japonya'daki esaret yıllarından sonra uzun süre oradaki yaşadıklarını kimseye anlatmıyor. Hatta aradan 10 yıllar geçiyor ve biz oradaki yaşadıklarını direkt olarak kendisinden duymasak da Shogun kitabına bazı özelliklerin yedirilmiş olduğunu ve orada yaşanmışlıkların burada var olduğunu hissedebiliyoruz. Bu kitabı kimler okumalı? Akıcı, heyecanlı, sürükleyici bir roman okumak isteyenler bu kitabı kesinlikle okumalı. Tarihi roman okumak isteyenler yine bu kitabı kesinlikle okumalı. Tarihi bilgiler edinmek isteyenler yine bu kitabı kesinlikle okumalı. Japonya tarihine ilgi duyanlar yine bu kitabı kesinlikle okumalı ve Uzak Doğu savaş sanatlarıyla ilgilenenler, hele hele Japon savaş sanatlarıyla ilgilenenler, aikido, judo, jiu-jitsu, karate gibi sporları yapanlar mutlaka bu kitaptaki o ruhu, samuray ruhunu hissetmeliler. Biliyorsunuz tabii ki tarih, tarih kitaplarından öğrenilir aslında, romanlardan değil. Ama doğru bilgiyi tarih kitaplarından öğrensek de o dönemin duygusunu, ruhunu da romanlardan edinebiliriz. Ve okuduğum onca kitabın yanında Shogun kadar beni etkileyen, Japonya tarihindeki o dönemin ruhunu bu kadar iyi anlamamı sağlayan bir kitap olmamıştı diyebilirim.
James Clavell bu kitabı yazmadan önce çok ciddi araştırmalar yapmış. Japonya tarihini araştırmış. Kitabın içindeki bazı karakterler doğrudan tarihsel kişiliklere atıflarda bulunuyor ve Japonya'nın çok enteresan bir dönemini anlatıyor. Kitap Japon tarihinde Sengoku dönemi denen bir döneme denk geliyor. Yani 1500'lerin sonu, 1600'lerin başı. Tam da feodal Japonya'nın olduğu bir dönem. Yani samuraylar sınıfı yükselmiş, savaşçı bir sınıf, kılıçta ustalaşan, ok ve yayda, savaşta ustalaşan ilginç bir sınıf. Tabii ki orada da yine bir kast sistemi var, köylüler var, tüccarlar var, samuraylar var ve samurayların bağlı olduğu daimyolar yani derebeyleri var. Toprakları işleten, oranın gelirini elde eden derebeyleri var, daimyo var. Ve daimyoların da bağlı olduğu shogun var. Shogun tek kişi. Bütün derebeylerin bağlı olduğu kişi aslında shogun. Bir de imparator var Japonya'da. İmparator sanki böyle bir ruhani lider gibi, Tanrı tarafından görevlendirilmiş kutsal bir varlık gibi imparator ve ailesi. Bunlar genelde Kyoto'da yaşıyorlar. Ama bunların kendilerine ait gelirleri yok. Kendilerine ait savaşçı birlikleri yok. Shogunluk makamı imparator adına ülkeyi yöneten, savaşları yapan, düzeni sağlayan ve kendi geliri olan ve bu gelirinden de az miktar bir kısmını imparatora veren bir değişik sınıf. Enteresan bir yönetim şekli. Tabii ki Japonya'nın bir ada olmasının da böyle enteresan bir özelliğin ortaya çıkmasına sebep olmuş olabilir. Ve her şeye rağmen çokça merak edilen enteresan bir dönemdi. Bu kitabı okuyarak o dönemi gerçekten çok güzel hissedebiliyorsunuz. Tabii merak edenler için Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoşi, Tokugawa Ieyasu bu tarz önemli karakterleri mutlaka öğrenmek lazım. Bunların hayat hikayelerini, tarihsel kişiliklerini okumak çok önemli. Ve kitapta da oraya atıf var aslında. O dönem Japonya'daki derebeyleri, daimyolar, samurayları vasıtasıyla sürekli savaş halindeler. Herkes birbirine saldırıyor, o ona saldırıyor, bu buna saldırıyor, birleşip diğerine saldırıyorlar. Belki 200-300 tane derebeyi yani daimyo var. Her biri shogun olmak istiyor, ittifak yapıyorlar, gelirde anlaşamıyorlar. Sürekli bir samurayların yani samuraylarının savaşmaları var. Sürekli kan dökülüyor, hiçbir zaman birlik sağlanamıyor. Tabii bir yandan köylüler eziliyor. Sıkıntılı bir dönem. Ve bu bahsettiğim 3 karakter Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoşi ve Tokugawa Ieyasu, bu 3 barış döneminin mimarı. Bu kişilerden sonra Japonya bütünlüğünü sağlıyor ve yaklaşık 250 yıl süren bir savaşsızlık dönemine giriyor. Bu tarihsel olarak da çok önemli bir dönem. Bu kitapta geçen olaylar tam da bu barışın yeni sağlandığı ve her an savaşa tekrar girilebileceği hassas dengelerin bulunduğu bir dönemi anlatıyor. Kitabı spoiler vermeden şöyle özetlemek gerekebilir. Kitabımızın başrollerinden biri İngiliz ama Hollanda gemi filosuna kılavuz kaptanlık eden Blacktorn karakteriyle başlıyor.
Birkaç gemiyle yola çıkmışlar. 2 yıl süren bir yolculuk sonucunda Japonya'ya ve civarına ulaşmaya çalışıyorlar. O zamana kadar Portekizliler dışında hiçbir Avrupalı ülke Japonya'ya ulaşamamış. Onlardan bir 50-60 yıl kadar önce ilk defa Portekizliler diğerlerinin bilmediği bir yoldan giderek Japonya'ya ulaşabilmişler. Misyonerlik faaliyetleri başlamış Japonya'da. Hristiyanlığı, Katolikliği yaymaya başlamışlar. Ama Hollandalılar, İngilizler bunlar Protestan ve kanlı bıçaklılar. Blacktorn kılavuz kaptanlığındaki gemi kitabın başında çok zor şartlarda yolculuk ediyor. 2 yılın sonunda birkaç yere uğrayarak yollarına devam etmişler ama artık iskorbüt feci şekilde kendini göstermiş. Birkaç gemileri batmış, tek gemileri kalmış ve mürettebatın çoğu da ölmüş şekilde az sayıda kişiyle artık yarı umutsuz şekilde Japonya'ya, Japonistan topraklarına ulaşmaya çalışıyorlar ve kitap bu şekilde başlıyor. Japonya'ya zar zor varabiliyorlar. Japonya'da ise karşılaştıkları manzara tam bu Sengoku yani savaşan derebeylikler dönemi. Bir köye, Anjiro diye bir köye varıyorlar ve orada macera başlıyor. Bilmedikleri bambaşka kültürdeki topraklarda samuraylar egemenliğindeki Japonya'ya bu şekilde ayak basmış oluyorlar. Ve hiç de bekledikleri gibi bir ortamla karşılaşmıyorlar. Samuraylara şaşıp kalıyorlar. Japonlar onlara barbar gözüyle bakıyorlar. Yeme alışkanlıkları farklı, yaşama alışkanlıkları farklı, banyo yapma alışkanlıkları bile farklı. Hayata bakışları çok farklı, dini düşünceleri farklı. Ölüm onlar için çok kutsal, seppuku, harakiri geleneği, Budizmin 40 gün sonra yeniden doğma düşüncesi. Aynı zamanda tabii Hristiyan olmuş Japonlar da var orada. Bu farklı kültürler, farklı düşünceler arasındaki ve farklı yaşam tarzları arasındaki çatışmalar, düşünce farklılıkları sizleri bambaşka bir dünyaya götürüyor. Kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Bazen bir tarafı, bazen diğer tarafı haklı görmeye başlıyorsunuz. Ve kitaptaki karakterlerin bir kısmı da gerçek hayata atıf yapıyor. Mesela Toranaga karakteri çok çok önemli bir karakter ve okuyan bence herkesin çok hayranlık duyduğu, bazılarının nefret ettiği belki ama bir siyaset ustası, cesur, birçok şeyi göze alan, hedefleri için bazen kendini güçsüz gösteren, bazen çok güçlü gösteren, acımasızca emirler verebilen, bazense çok düşünceli olabilen çok enteresan bir karakter. O da diğer başrolümüz. Gemici Kılavuz Kaptan Blacktorn bir başrolse diğer başrolü kesinlikle Toranaga karakteri. Öğrenmek isteyenler için Toranaga aslında Tokugawa, yani isim benzerliği de var burada. Tokugawa Ieyasu'nun kitaptaki aslında ismi. Oraya direkt olarak bir atıf var. Ama size tavsiyem, eğer Tokugawa Ieyasu hakkında bir şey bilmiyorsanız bence kitabı okumadan bunu araştırmayın. Kitabın tadı kaçmasın. Ben aslında bilerek okudum ve hiç de heyecanım kaçmadı ama bence bilmiyorsanız önce romanı okuyun. Romandan sonra zaten merak edeceksiniz gerçekte ne olmuş, ne kadarı gerçek bunların diye. O zaman araştırmak iyi olabilir. Biliyorsanız da zaten biliyorsunuz. O zaman da kesin okumalısınız. Kitaplar 900'er sayfa, yani aslında bayağı kalın kitaplar ama Ben böyle bir akıcılık, böyle bir çeviri görmedim. Mükemmel. Yani zaten Seda Çıngay Mellor birçok tanınan kitabı da çevirmiş. Bence ama ustalık eseri belki de bu Shogun kitabı olabilir. Ben hem oranın yerel dil özelliklerini bu kadar güzel ifade eden, hem akıcılığı sağlayan, yani bir çevirmen ancak bu kadar iyi olabilir. Ben böyle çeviriyi ve böyle akıcı bir roman gidişatını Levent Cinemre'nin çevirilerinde en son görmüştüm. Biliyorsunuz kendini Jack London'ı çevirmeye adamış bir yazar Levent Cinemre. Ben bu kadar keyif aldığım başka ne olabilir? Martin Eden'de bu kadar keyif almıştım. Nikos Kazantzakis'in Zorbası'nda bu kadar keyif almıştım. Belki Nietzsche Ağladığında Irvin Yalom'un kitabında bu kadar keyif almıştım. Yani çok fazla değildir. Ve okur okumaz da ilk 10 kitabımın arasına gireceğini o anda anladım zaten ve dedim acaba ileride bozacak mı kitap? Kesinlikle bozmadı ve ben gecelerce geç yatarak molalarımda başka yapacağım şeyleri kenara itme pahasına bu kitapları okudum ve bitirdim ve hiç de pişman değilim. Tabii ki bunlar bitince bir boşluğa düştüm. Çünkü çok güzeldi, çok kendimi kaptırmıştım. Ve bu gazla hemen Erdal Küçükyalçın'ın Samuraylar Çağı kitabına başladım. O da tabii ki başka bir 4 kitap 4 yorumun içinde size anlatacağım bir kitap. Samurayları merak ediyorsanız, akıcı bir roman okumak istiyorsanız kesin okumanız lazım. Dediğim gibi çevirmenin güzelliği, yazarın yaşanmışlığının yansıtılması, etkili bir dil ve ilgi çekici bir konu, daha ne olsun. Bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Shogun kitabını daha önce okumayı çok isterdim ama Türkçe'de yakın zamanda son bir yıl içerisinde yayınlandığı için zaten başka çareniz yoktur. Belki bir kısmınız ikinci cildinin çıktığını bilmiyor olabilir. Ben bilmiyordum şahsen. Hadi bir bakayım deyip baktığım için iyi ki de bakmışım. Bir ay kadar önce yayınlanmış. Bu arada bu kitabı sadece erkeklerin hoşuna gidebilecek, savaşlar içeren falan bir kitap gibi düşünmeyin. Tabii ki o boyutu var ama bence kadınlar da bu kitabı çok sevecektir. İçinde duygulara hitap eden ve farklı kadın karakterlerin olduğu, yer yer duygulandıran birçok yerde var, yer yer duygulandıran birçok güzel noktada var açıkçası. Bu kitapla ve bu dönemle ilgili detaylı bilgi edinmek isterseniz size bir video tavsiye edeceğim. Bir de belgesel. Video Tarih Obası YouTube kanalında Shogun, yani şu kitabın tanıtımını ben de oradan görmüştüm bu arada. Bu kitabın tanıtımını çok güzel Ceren Sungurcu yapmış. Kesinlikle dinlemenizi tavsiye ederim. Ben iki tekrar yaptım galiba videoya. Bir de belgesel var, Age of Samurai, yani Samuraylar Çağı. Şu an Netflix platformunda var ve bana çok şey kattı. Hem harita üzerinde hem canlandırmalarla. O tabii Shogun romanını anlatmıyor ama o dönemi anlamanız, özellikle Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoşi ve Tokugawa Ieyasu'nun hayatını Ve o dönemi anlamak için çok güzel bir belgesel serisi. Bunları mutlaka izlemeli ve bilgi sahibi olmalıyız diyorum. Sizlerin bana önerisi olursa ve yeni fikirler, yeni kitap önerileriniz olursa lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Ben de yeni önerilerimi sizlere ileteceğim. Kendinize iyi bakın, beğenin, paylaşın ve lütfen yorum yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.